Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte katiller vs şerifler oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birlikte katiller vs şerifler oynayacağız. Kıl payı serimize bakalım devam edebilecek miyiz? Bunu tabii ki oyunda oynayacağımız şeyler belirleyecek arkadaşlar. Birlikte güzel, tatlı, keyifli bir zaman geçirmek istiyoruz. Arkadaşlar son zamanlarda shortslarıma çok destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Aynı desteği tekrardan bekliyorum. Arkadaşlar bu videoya 12 beğeni istiyorum. 12 beğenide facecam'li video gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi maçımıza geçelim. Bu arada kanalda abone olursanız çok sevinirim. Nereden çıkacak bakalım adam. Şimdi Allah öldük direkt. Ali Cabbar 109. Helal olsun. Adı da güzelmiş arkadaşlar. Beğendim. Etik sınırlarına uyuyor yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 1-1. Az önce bir tane shorts paylaşmıştım arkadaşlar. Ona da gidip bir şeyler yapabilirseniz çok sevinirim. Sen neyi deniyorsun? Ben anlamadım, böyle duvara sürünerek geliyorsun. <laughs> Katiller vs Şerifler tamamen bir şey oyunudur arkadaşlar. Sabır. Tamamen bir sabır oyunudur. Bu sefer ben önden davrandım. Ben vurdum. İlk vuruşu iyiydi de sonradan birazcık cozuttu gibi geldi açıkçası bana. Sebebi de sevdiği kızın başkasına varmış olması. O da dayanamamış. Gerçek Ali Cabbar dayandı. Bu dayanamamış. <laughs> 4-1. Dayanabilirsen. Dayan Ali Cabbar. Şöyle sağ sol yaparak geldim. Çıktım. Vuramadım. Ama adam bravo. Ama bu sefer ben sabredeceğim çünkü iyi yerde doğdum. Aga be. Ulan orada bir vursaydım. <laughs> Güzel olurdu da değil mi arkadaşlar, orada vursaydık. Ama ben sabredeceğim, bekleyeceğim şu an. Vakit bol. Sesi geliyor ama ayak sesi geliyor. Bayağı ayak sesi geliyor. Sesi çok yoğun geliyor hatta. Silah sıktı ama anlamadım ben. Ben bekleyeceğim arkadaşlar geride olanı.
Yerim de güzel. Şu an atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Çözemedim ama önde olan yine benim. Oğlum var ya. Adam ol lan. Ben buna karşılık vermeyeceğim. Öyle bir şey aldım. Elim yanlışlıkla değdi, yoksa ben <laughs> orayı sıkmıyorum. Yani buradan şu an hiçbir şekilde vuramaz. İstediği kadar denesin. Vuramaz. Buraları kırpabilirim arkadaşlar. Hala bekliyoruz arkadaşlar. İnanılır gibi değil ama. Hala bekliyoruz. Camper'ız. Ha geliyor. Hoppa. Put gibi kalıyorum. Hafif bir internet sorunu mu var anlamadım da. Adamı şu an hiç göremiyorum ha şurada. Şu an tam ortadayım ve hala bekliyorum. Adam daha da iyi sabır vermiş. Niye ondan önce de göstermedin ki bu sabrını? Sıkıp sıkıp kaçıyor. Yazık. Evet arkadaşlar, sessiz kaldım. Bayağı iyi bir kapışma. Bayağı iyi kapıştık. Orada kaldı. Ah ulan. İyi bıçak atmıştım ha. Aa. Öl. İşte bu. İşte bu, işte bu. Bıçakla işini hallettik arkadaşlar. Güzeldi. Devam edelim. Hızlı bir şekilde ikinci elimize geçelim. Aa, telefon çaldı arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir görüşmeden sonra şimdi tekrar oyunumuza geldik.
Ama hafif bir donma yaşadı sanırım. Yok. Ama evet. Heh, tamam. Oyun şimdi kendine geldi. Bir tane arkadaşımızı bekliyoruz. Arkadaşımız geldiği zaman tekrardan birlikte olalım arkadaşlar. Ya da 2'ye 2'ye 2 oyuna girelim. Evet, öyle yapalım. Girdik. Ve ev haritası geldi. Benim sevdiğim harita geldi arkadaşlar. Heh, aynen kankam. Sen oradan git. Oğlum bir dur be. Bir dur be. Ben bu adamı takip edeyim. Bakalım iyi miymiş ki bu adam. Aa, iki tarafta sıkıştırma. Net bir şekilde. Sesleri geliyor arkadaşlar. İki. O harikasın. Bu adam iyi. Ben bunu takip edeceğim. Melisa'yı vurduğu için şu anlık güzeliz. Kırılır gece gözlerim aman. Hadi arkadaşım, hadi arkadaşım. 30 saniye var yani. Harikasın sen Stan ya. Sen harika bir detaysın. E hadi tamam. Dakika işliyor ama neden geçmedik oyunu? O kadar beklemek zorunda mıyız yani? Yok öyle bir şey. Arkadaşlar neden böyle oldu? Aa, bir disconnect yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Bir internet sorunu yaşadım. Şimdi tekrardan birlikte oyun oynayalım. Hadi birebir bir vs atalım biriyle. Gel. Harikasın. İbo DDQQ. İyi, tanıdık bir harita. Nereye sıktı? Birazcık fazla agresif oynadığımın farkındayım. Şuradan çıkacak herhalde. Ben de sürpriz yapayım dedim bari. Yani arkadaşlar yine disconnect yemek istemiyorum. Hadi ha tamam. Az önce bir tane yedik arkadaşlar maalesef. Afiyet olsun dedi oyunda hatta bize. Yani şimdi ben bu adamın içinden bir tık geçmek istiyorum.
Oldu. Ben bundan sayı vermemeye çalışacağım. Ama azıcık pusalım, adamın gelmesini bekleyelim. Adam gelsin şuradan. Lan sabit mi kaldın? Yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu adam ne yaptığını ben çözemedim. Bu kadar yani. Lan. Hah. 4. Hadi bir saat kaldı. Beşleyelim. Nereden sıktı lan? Ay. Ay aman abi. 5. Güzeldi, güzeldi. Güzeldi arkadaşlar. Ne oldu lan tipime? Bir an inceldim, kalınlaştım, bir şeyler oldu bana. Evet arkadaşlar. Yine bir internetle ilgili bir sorun oldu sanırım. O kendine geliyor yani. Birazcık fazla kişi var evde. Kusura bakmayın sesleri geliyorsa. Şimdi bizim burada yapacağımız şey birebir bir tane daha vs atsam mı diye düşünüyorum. Şuradan en sonkilerine bakalım. Bence bir tane daha vs atabiliriz arkadaşlar. Onu da bu arkadaşımızla yapalım. Ha yok, burada. Lan aga be. Gel arkadaşım. Arkadaşlar yeni bir ele geçtiğimizde tekrar görüşürüz. Tamam, şimdi geçebiliriz. Bir an baktım çok kalabalık oldu. Biri geldi kesin. Yani bir takım 4'e 4 VS'de geldi. Jud Zabat adlı bir arkadaşımızla oynayacağız. Ev haritası benim sevdiğim harita. Orada duruyor, silahını aldım. Vurduk arkadaşlar. Gayet güzeldi. Jud Zabat. Helal olsun sana da. Oy. Gel gel gel. Lan nasıl oldu? Hayır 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 hayır. Bug'da olma, bug'da olma. İnternet, internet. Oha, iki tane sıktı lan. Ağzına attım ama bıçağı. Jud Zabat şey biraz böyle benim korktuğum tip rakiplerden biri.
Hafif camperlık da var. Ay. Hadi lan. Oğlum ne mal adamsın. Gel artık. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Oyuna bir şeyler oluyor arkadaşlar. Neyse kazandı gösterdi beni ama yani. Böyle yapma oyun. İnternetin çok uzağında da değilim arkadaşlar bu arada. Ne oldu? Oha. Hah, adam geldi. Vurdu beni. Ama internet olmasa sen beni nah vururdun. Gel lan. Şimdi ben beşliyim seni ben de. Buradan mı geliyor? Evet, buradan geliyor. İşte bu 4-1. Yoksa bu tür adamlar beni hiçbir şekilde alamaz arkadaşlar. O kadar çerezli değiliz. Belki bundan sonra bir el daha atabilirim. Oha, direkt rush attım adamın yerine. Adam yerinde değil. Sabit de durmuyor üstelik. Benim yerime gitmiş buradan. Ben ilk defa böyle bir şey yaptım, direkt bitirelim diye eli. Adam da çakallık yok. Benim yerime gitmiş. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz bu arada? 12 beğeni gelirse facecam'le bir video çekerim. Belki de Pro Gaga ile birlikte çekeriz o videoyu. Belli olmaz. Ama adam pusuyor şu an. Boyuna pusuyor hem de. Şöyle şöyle gittik. Devam ediyoruz şöyle şöyle gitmeye. Şuradan girdik. Aa, benim internetim donmuş. Yapma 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 yapma. 4-1 bura. Ya aga. Net bir disconnect yedik arkadaşlar. Reset falan da çekemiyorum. Bir disconnect gelsin de. Neyse arkadaşlar, videoyu böyle sonlandıralım. Güzel olur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.